Yani Türk yargısı ile ilgili aslında söylenecek bir şey yok şu anda. Çünkü ortada bir Türk yargısı yok. <laughs> Geçmişte ben hep bunu birçok toplantıda ifade etmiştim. Yani geçmişte Türk yargısı hep sorunluydu elbette. Ama şu anda Türk yargısı sorunun ta kendisi olmuş vaziyette. Geçmişte reformlarla, reform kanun paketleriyle düzeltilebilir bir yargı vardı. Hata yapan ama işin usulüne bağlı bir yargı vardı. Ama şu anda Türk yargısı sorunun ta kendisi olmuş vaziyette ve siyasi iktidarın, siyasi iktidarların belki daha doğrusu bir argümanı, bir silahına dönüşmüş vaziyette ve maalesef kendi anayasalarına, kendi anayasamıza, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan bir Türk yargısıyla karşı karşıyayız.